Ferhat ile Şirin, her kitap macera. Masalcı Nine ile masallarda Amasya. Ferhat ile Şirin, her kitap macera. Şehzadelerle masallarda Amasya.
Masallarda Amasya üç. Göynücek.
Anlat masalcı nine, anlat haydi durma. Yerimizde duramıyoruz, nasıl bir yer görünecek? Anlat masalcı nine, anlat haydi durma. Yerimizde duramıyoruz, nasıl bir yer görünecek?
Annemin böbreğine taş koymuşlar. O akşam Şirin için heyecanlı bir bekleyiş başlamıştı. Çünkü uzun zamandır görmediği annesi artık yanına geliyordu. Ona yaşadığı maceraları anlatmak için sabırsızlanıyordu. Çok geçmeden kapı çaldı. Ferhat ile Şirin koşarak gidip kapıyı açtı.
Anneciğim hoş geldin.
Diyerek sevinçle annesine sarıldı. Annesi tatlı bir gülümsemeyle
Hoş bulduk güzel kızım.
diyerek Şirin'i yanaklarından öptü. Nil teyze ve Ferhat da Gül teyzeye hoş geldin dedikten sonra hep birlikte akşam yemeğine oturdular. Nil teyze yemekte Ferhat ve Şirin'e
Çocuklar, Gül Hanım buraya neden erken geldi biliyor musunuz?
Evet, çünkü beni çok ama çok özledi.
Evet güzel kızım. Elbette seni çok özledim. Ama erken gelmemin başka bir sebebi daha var. Son zamanlarda böbreklerim çok ağrıyordu. Ben de doktora gittim. Öğrendim ki böbreğimde taş varmış. Nil teyzene bunu anlattım. O da Göynücek'te böbrek taşına iyi gelen şifalı su varmış. Bana ondan bahsetti. Ben de bu yüzden erken geldim.
Şirin çok korkmuştu. Meraklı gözlerle
Anne, böbreğini taşı kim koydu?
diye sordu. Şirin'in bu sorusuna herkes gülmeye başladı.
<laughs> Kimse taş koymadı böbreğime güzel kızım. Bu bir rahatsızlık. Buna böbrek taşı deniliyor.
Anladım anneciğim. O zaman bir an önce gidelim şifalı suya da hemen iyileş.
Gül teyze Nil teyzeye bakarak
Nilciğim, orada güzellik aşısı denen termal kaplıcalar da varmış. İnternette okumuştum. Artık termal kaplıcalara da gider güzellik tazeleriz. <laughs>
İhtiyacımız yok ama Gülcüğüm, fazla güzellik göz çıkarmaz. O halde yarın sabah Göynücek'e gidiyoruz. Erken gideceğimize göre ne yapıyoruz çocuklar?
Diye sordu. Ferhat ve Şirin coşkuyla
Erken yatıyoruz.
diyerek herkese iyi geceler dileyip yataklarına gitti. O gün çok yorucu bir gün olduğu için çabucak uykuya daldılar. Saat gece yarısını bulmuştu. Derken guguklu saatin sesi yeni bir maceranın haberini vermeye başladı.
Şimdi sırada ne var? Bilgilere doyalım. Bu masalın sonunda anahtarı alalım. Şimdi sırada ne var? Bilgilere doyalım. Bu masalın sonunda anahtarı kapalım.
Serçoban'ın hikayesi. Guguklu saatin sesine uyanan Ferhat ve Şirin şaşkın şaşkın etrafa baktı. Odanın ortasından aşağı doğru inen bir merdiven vardı karşılarında. Bu merdiven adeta onlara yeni bir maceranın haberini veriyordu.
Şirin, anlaşılan Amasya'da yepyeni bir macera bizi bekliyor.
Şirin gözlerini kocaman açarak
Hadi o zaman ne duruyoruz? Bir an önce gidelim.
yataklarından kalkıp merdivenden aşağı doğru inmeye başladılar. Merdivenin bitiminde demir sürgülü bir kapıya ulaştılar. Kapının hemen üzerinde Amasya bölüm üç yazısını gördüler. Kapıdaki muhafız
Ben ikinci Murat oğlu Şehzade Mehmet. Amasya'nın üçüncü muhafızı. Bu kapıdan geçmek isterseniz eğer, Şehzade Mehmet'e doğru cevap vermeli sizler.
Tamam, sor sorunu sevgili Şehzade Mehmet.
Şehzade Mehmet gülümseyerek
Gece olur dizilir, gündüz olur silinir. Bilin bakalım bu nedir?
çocuklar düşünmeye koyuldular
Hmm, gece olur dizilir, gündüz olur silinir.
diyerek tekrar etti bilmeceyi. Ferhat heyecanla
Sokak lambası bence.
diyerek muhafıza baktı.
Cevap yanlış. Tek cevap hakkınız kaldı. Çok iyi düşünün.
Daha dikkatli düşünmeliyiz Ferhat, yoksa kapıdan geçemeyeceğiz.
Ferhat dikkatini toplamak için kafasını kaldırıp gökyüzüne baktı. Gecenin karanlığında ışıl ışıl yıldızlar sanki ona göz kırpıyordu.
Derken o anda sevinçle bağırdı.
Buldum. Tabii ya, bu yıldız. Sorunun cevabı yıldız. Gece dizilir, gündüz silinir. Haklısın Ferhat. Neden daha önce düşünemedik ki?
Derken Amasya'nın büyük ve kudretli kapısı ardına kadar açıldı.
Eve dönebilmek için bakır anahtarı getirmeniz gerekiyor.
Diyerek onları uyardı. Kapıdan adım attıkları anda etraflarını binlerce yaprak sarmıştı. Sonra yapraklardan oluşan bir fırtına onları sürüklemeye başladı. Ayakta durmakta zorlanıyorlardı.
Elimi tut Şirin. Sakın korkma.
Şirin sımsıkı kapattığı gözlerini açarak Ferhat'ın elini tuttu. Yaprak fırtınası onları büyük bir dağın eteğine bıraktı. Ve sonra yapraklar birbirinden ayrılıp dağıldılar. Çocuklar şaşkınca etrafa baktı.
İyi de şimdi nereye gideceğiz? Bakır anahtarı nasıl bulacağız? Bilmiyorum Şirin. En iyisi bu taraftan gidelim.
Diyerek gidecekleri yönü gösterdi. Birlikte yola koyuldular. Uzun bir süre yürüdükten sonra üşümeye ve acıkmaya başladılar. Dağın eteğinde ışıkları yanan, bacasında dumanı tüten küçük bir kulübe gördüler.
Şirin, çok yorulduk. Üstelik çok da üşüdük. Şu kulübeye gidip orada biraz dinlenelim mi? Ne dersin? Ama hiç tanımadığımız birinin evi. Bilemiyorum Ferhat. Doğrusunu sorarsan çok da yoruldum aslında. O halde gidip şansımızı bir deneyelim.
Diyerek kulübenin kapısını çaldı. Kapıyı yaşlı bir adam açtı. Çocuklar durumlarını anlatınca
Allah'tan gelen misafir baş tacıdır.
deyip onları içeri buyur etti. İçeri girdiklerinde Ferhat'la Şirin'i masaya oturtarak
Şanslısınız ki bugün mis gibi haşhaşlı cevizli çöreklerim var.
diyerek onlara çörek ikram etti. Derken aralarında güzel bir sohbet başladı.
Benim adım Serçoban. Yıllardır burada otururum. Geçimimi çobanlık yaparak sağlarım. Lakin son günlerde başımda bir dert var ki sormayın.
Anlat lütfen Serçoban amcacığım. Belki biz sana yardımcı olabiliriz.
Yardım edebileceğinizi sanmam ama yine de anlatayım. Ben yıllardır çobanlık yaparım. Azıcık aşımız, ağrısız başımız diyerek yaşadık hep. Ama yakın zamanda köye gelen salgın yüzünden koyunlarımız hastalandı. Ne ettiyse kâr etmedi. Bu derde bir deva yok mudur diyerek kapı kapı dolaştık. Ama hiçbir çözüm bulamadık.
Son çare olarak köyün bilgini Şifa Hatun'a danıştık. Tek çarenin koyunlara sihirli çiçek bamyası yedirmek olduğunu söyledi. Ama bunu bilmek neye yarar? Sihirli çiçek bamyası sadece bamya perisinde var. Kimselere vermiyor onu. Ne dediyse kabul etmiyor. Koyunlarım günden güne kötüleşiyor.
Diyerek üzgün ve çaresizce başını öne eğdi.
Serçoban amca, üzülme sen. Biz sihirli çiçek bamyasını sana getirmeye çalışacağız.
Boşuna gitmeyin çocuklar. Bamya perisi onu kimseye vermez.
Olsun, biz yine de şansımızı deneyeceğiz. Sen bize evini açtın. Bizi açıkta bırakmadın. Sağ olasın. Biz de sana yardımcı olmaya çalışacağız.
YUKARI ÜLKEYE yolculuk. Sabah olduğunda Ferhat ve Şirin Bamya ormanına doğru yola çıktı. Ormana geldiklerinde rengarenk bamya çiçeklerinin arasından geçip Bamya Perisi'nin evine ulaştılar. Kapıya geldiklerinde biri kapının eşiğinde oturmuş ağlıyordu. Şirin merakla sordu.
Siz bamya perisi olmalısınız. Merhaba, neden ağlıyorsun?
Bamya Perisi öfkeli gözlerle onlara bakıp kanatlarını sıkıca kapatarak
Yoksa siz de mi kanatlarım için geldiniz?
Hayır, biz kanatların için gelmedik. Biz sadece sihirli çiçek bamyasını istemeye geldik.
Sihirli çiçek bamyasını veremem. Zaten benim derdim bana yeter. Gidin buradan.
Lütfen, o çiçek bamyasına ihtiyacımız var.
dedikten sonra iki arkadaş başından geçenleri bir bir anlattı.
Olanlara çok üzüldüm çocuklar. Benim de büyük bir derdim var. Bundan üç gün önce yatağımda uyuyordum. Bir bamya perisi için gündüz uykusu çok önemlidir. Ancak uyurken kanatlarım çalındı. Bir perinin kanatları her şeyidir. Onlar olmadan görevimi yapamam. <laughs>
Peki, kanatlarını kim çaldı biliyor musun?
Bamya Perisi gözyaşlarını silerek
Bunu ancak yukarı ülkenin fırtına kralı Teşup'un askerleri yapmıştır. Yıllardır yaptığı heykellere kanadımdaki peri tozunu katmak istiyor. Ancak ben karşı çıkınca bu yola başvurdu. Ama orayı nasıl bulacağımı bilmiyorum.
Ferhat ve Şirin Bamya Perisi'nin durumuna çok üzüldü. Aralarında bu konuyu konuşup Bamya Perisi'ne döndüler.
Bamya perisi, biz sana kanatlarını getireceğiz. Ancak sen de bize sihirli çiçek bamyasını vereceksin.
Bamya Perisi umut dolu gözlerle onlara bakıp
Gerçekten bunu yapar mısınız? Bunu başarabilirseniz eğer, siz ne isterseniz yaparım.
Yukarı ülkeyi nasıl bulacağız Ferhat?
deyince Bamya Perisi
Onun yerini Gökçeli Kalesi'nin komutanı Garnizon biliyor. Ancak yerini sadece onu güldürebilirseniz size söyleyecektir. Bir de yukarı ülkenin V şekilli bir vadinin üstüne kurulduğu ve içinden nehirler geçtiği söylenir.
Tamam Bamya Perisi. Verdiğin bilgiler için teşekkürler. Komutan garnizonu güldürmek, öyle mi? Bundan kolay ne var?
Komutan Garnizon somurtkanlığıyla bilinir. Onu şimdiye dek güldüren tek bir kişi bile olmadı.
Biz yine de şansımızı deneyeceğiz. Eminim ki bunu başarabiliriz. Haydi Ferhat, yola koyulalım artık.
Bamya Perisi ile vedalaşıp yola düştüler. Uzun ve zorlu geçen bir yolculuktan sonra bir tünelden geçerek Gökçeli Kalesi'ne ulaştılar. İçeri girdiklerinde komutan garnizon önlerini keserek
Durun bakalım, siz de kimsiniz?
Biz komutan garnizona yukarı ülkenin yerini sormaya geldik.
Aradığınız komutan benim. Yukarı ülkenin yerini size neden söyleyeyim ki? Hem siz de kimsiniz?
Ferhat ve Şirin arkadaş olduklarını, kendisiyle tanışmak istediklerini söyledi. Ona bildikleri bütün fıkraları anlattılar. En komik esprileri yaptılar. Ancak ne yaptılarsa komutan garnizona kâr etmedi. Yüzü hiç gülmüyor, aksine daha da somurtuyordu. Ferhat ve Şirin tam umutlarını kaybedecek gibiydiler ki... Şirin'in aklına cebinde taşıdığı Amesya'nın tüyü geldi. Şirin tüyü alarak komutan garnizonu gıdıklamaya başladı. Komutan garnizonun somurtan yüzünün yerini gülmekten kızaran yüzü almıştı. Bu sırada Şirin yukarı ülkenin yerini sorunca uzun uzun gülen komutan garnizon
Tamam tamam çocuklar. Size yukarı ülkenin yerini söyleyeceğim.
dedi ve onları alıp kalenin en alt katına götürdü. En alt kata geldiklerinde odanın ortasında daire şeklinde duran taşı yukarı kaldırdı. Ve o anda büyük bir sarsıntıyla yerini kimselerin bilmediği yukarı ülkeye geniş bir kapı açıldı.
Bu kapıdan geçtiğinizde yolların ve nehirlerin birleştiği yukarı ülkeye ulaşmış olacaksınız.
Bunun üzerine Ferhat'la Şirin teşekkür edip koşarak kapıdan geçtiler. Kapıdan geçer geçmez kendilerini gökyüzünde süzülürken buldular.
Uçuyoruz Şirin!
Haydi masalcı nine, kırma bizi ne olursun. Yerimizde duramıyoruz, masallar gerçek olsun. Haydi masalcı nine, kırma bizi ne olursun. Yerimizde duramıyoruz, masallar gerçek olsun.
Derken çimlerin ortasına yumuşak bir düşüş yaptılar. Fırtına Kralı Teşub'un sarayını oradakilere sorarak buldular. Saraya geldiklerinde krala durumu anlatıp Bamya Perisi'nin kanatlarını istediler.
Burası Teşup heykelleriyle ünlüdür. Ben bir kralım. Bu yüzden heykellerime ihtişam katmak için o kanatlara ihtiyacım var. Eğer daha gösterişli bir heykel yapabilseydim o kanatları almazdım.
O halde size daha gösterişli bir heykel yapmanız için yardım edelim. Siz de bize Bamya Perisi'nin kanatlarını verin.
Kabul ediyorum. Ancak bu dediğinizi yapmazsanız sizi esirim yaparım.
Birlikte kralın heykel atölyesine gittiler. Malzemelere bakan Şirin heykellere altın tozu katmayı önerdi. Bunu kabul eden kral heykeli altın tozuyla yaptı. Heykel kuruduğunda bütün ihtişamıyla göz kamaştırıyordu. Kral sevincinden havalara uçtu ve onlara verdiği sözü tutarak Bamya Perisi'nin kanatlarını verdi. Geri dönmek istediklerini söylediklerinde ise
Gitmenize izin vermem için öncelikle şehrimin güvenliği adına bu unutkanlık otunu yemek zorundasınız.
Bunu yediğimizde ya her şeyi unutursak?
Merak etmeyin. Bu öyle bir ot ki sadece yukarı ülkenin yolunu unutturur. Otu yediğiniz anda kendinizi Bamya Perisi'nin yanında bulacaksınız. Bu da size benim küçük bir teşekkürüm.
Ferhat ile Şirin unutkanlık otunu yediler. Şehrin yerini unutmuşlardı. Ve kralın dediği gibi kendilerini Bamya Perisi'nin evinin kapısında buldular. Kapıyı çalıp periye kanatlarını verdiler. Bamya Perisi sevincinden bir oraya bir buraya uçtu. En sonunda çocuklara teşekkür edip sihirli çiçek bamyasını onlara verdi. Sihirli çiçek bamyasını alan çocuklar Bamya Perisi'ne veda ettiler ve Serçoban amcaya doğru yola koyuldular. Upuzun engebeli yolları aştıktan sonra nihayet Serçoban amcanın evine ulaştılar. Sihirli bamya çiçeğini gören Serçoban amca sevinçle koyunlara çiçeği yedirdi. Birkaç dakika sonra garip bir şekilde bütün koyunlar elma ağacına dönüştü. Bunu görünce hepsi şaşkına döndü. Akşam olduğunda Serçoban amca,
Bunda da vardır bir hayır. Yapacak bir şey yok. Allah sizden razı olsun çocuklar. Bu da benden size hediye.
Diyerek onlara bakır anahtarı verdi.
Bakır anahtar demek sendeydi Serçoban amca.
Siz gittikten sonra ben de sizin için anahtarı buldum. Bunu teşekkür olarak kabul edin.
Anahtarı alan çocuklar Serçoban amca ile vedalaştılar ve bir anda kendilerini muhafızın yanında buldular. Ferhat anahtarı muhafıza uzattı.
Aferin çocuklar. Görevi tamamlayıp bakır anahtarı getirdiniz. Artık eve dönme vaktiniz geldi.
Diyerek elinde tuttuğu kum saatini ters çevirdi. O anda guguklu saatin sesiyle birlikte yataklarına dönerek uykularına kaldıkları yerden devam ettiler. Rüyalarında masalcı nine onlara Serçoban efsanesini anlatıyordu. Yüzlerinde tatlı bir gülümsemeyle adeta rüyada bile maceraya devam ediyorlardı. Etkinlikler, kazanımlar, kelime avı, bil bakalım. Göynücek kitabı seslendirme ekibimizi merak ediyor musunuz? Yazan Ayten Boz. Söz, müzik, aranje, Töre Cengiz. Radyo tiyatrosu yönetmeni Funda Varol, Ayten Boz. Anlatıcı Makbule Tok. Ferhat Gökalp Varol. Şirin Gökçen Varol. Nil Teyze Ayçin Erdoğan. Gül Teyze Saliha Karaca. Şehzade Mehmet Fikret Şahbaz. Serçoban Amca Yalçın Karadağ. Bamya Perisi Mine Küçük. Komutan Garnizon Salih Özcan. Fırtına Kralı Teşup Bekir Kürkçü. Etkinlikler Makbule Tok ve Cihan Erdem Sönmez.